Bugünkü konumuz allıklar. Son zamanlarda favorim olan o allıkla başlamak istiyorum. L'Oreal'in Lumi Blush allıklarından 627 numara. Bana PR gönderisi olarak gelmişti. Geldiği günden beri elimden düşmüyor. Hafif ışıltılı bir allık. Bunu kullandığınızda highlighter sürmeye gerek kalmıyor. İkinci favorim NYX'in Butter Matte allıklarından 04 numara. Hem aşırı pigmentli hem de aşırı kalıcı bir ürün. Güzel bir toz allık arıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Bütçenizin biraz üstündeyse eğer Beaulis'in Melted allıklarına da bakabilirsiniz. Bendeki 556 numarası. NYX gibi çok pigmentli ve çok kalıcı bir ürün. Hatta profilimde ikisini karşılaştırdığım bir muadil videosu var. Ona da bakabilirsiniz. Beaulis'in bende böyle de bir allığı var. Asla renk vermeyen bir ürün. Yani kat kat uygulamama rağmen hiçbir etkisini görmedim. Asla tavsiye etmem. Rare Beauty Happy. Bu allık bende neredeyse bir yıldır falan var. Hala bitirmedim. Azıcık uygulamanız bile yeterli oluyor. Yine çok sevdiğim allıklardan bir tanesi. Şu Like It'ın allığını tüm arkadaşlarıma aldırdım. Bendeki 503 numarası. Hem kalıcı, hem uygun fiyat, hem rengi çok güzel. Kesinlikle alın kızlar. Maybelline Sunkiss'lerden 01 numara. Işıltılı bir turuncu allık arıyorsanız tavsiye ederim. Yazın denizde sürekli kullandığım bir ürün. İçerisinde hafif ışıltılar var. Üstüne highlighter sürmenize gerek kalmıyor. Pade'nin ikonik blush allığı. Soğuk pembe tonlarda bir allık arıyorsanız almanızı tavsiye ederim. Ürünü ayrı seviyorum, aynalı olmasını ayrı seviyorum. Her kız illaki pastelin bu allığını kullanmıştır. Bendeki 53 numara. Kalıcı olsa o kadar güzel bir ürün ki sürdükten 5 dakika sonra uçuyor. Wet n Wild'ın bu allığı. Öylesine aldığım bir ürün ama çok güzel çıkan bir ürün. İçerisinde hafif yansımalar var. Bunu kullandığınızda da highlighter sürmenize gerek kalmıyor. Çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Allık konusunda meşhur olan bir marka Dior. Bende o meşhur pembe yok. Yani seveni de çok, sevmeyeni de çok. Pigment konusunu çözseler aslında güzel bir allık. Flormar'ın bu allığı. Kremsi bir allık. Daha yeni kullanmaya başladım ama günlük olarak kullanabileceğim bir allık. 12 tane allığım varmış. Umarım yorumlarımı beğenmişsinizdir. Sizi kocaman öpüyorum. Bay bay.